Merhaba çocuklar. Şimdi birlikte çarpma işlemi yapalım. 5. sınıf yazılarına hazırlık olarak. Şimdi 35 değeri var. Çarpı çarpı 245. Daha sonra devam eden 105 çarpan var ve 1295 edilmiş. Bize burada yıldızlı ve kareli olan yeri sormuşlar. Peki biz çarpmada ne yapıyorduk? Önce biz değil mi? Birinci değerle bunda bunu çarpıyorduk. Sonra ikinci kez onlar basamağı değeriyle çarpıyorduk. Biz sonuçta burayı çarptığımız zaman, yani kareyle şu kısmı çarptığımız zaman 245'i buluyorduk. Yani biz burayla çarptığımız zaman değeri, bu sayı çarptığımız zaman da 245 değeri elde edilmiş. Peki ben buradaki kareyi nasıl bulurum? Çarpmada biliyorsunuz sağlaması neydi? Bölmeydi. O zaman bu birinci adımdaki bu kare olan yer, değil mi? İkinci kısım yıldızlı olan da ikinci basamak olan alt taraftı. Yıldızda 5'i çarpmış ve buradaki değerde bana neyi verdi? Yıldız. O zaman ben bu sayıları kendi içimdeki çarpanlara böldüğüm zaman ben buradaki kare ve yıldızı bulabilirim. Önce yazıyorum. Birinci çarpımda ne verilmiş bize? 245 ve birinci çarpanım ne benim? Şurası çarpan, şurası çarpım. Şurası ikinci çarpan, burası ikinci çarpım. Ben bu kısımları böleceğim. Şimdi bölüyorum. 245'in içinde 35 arıyorum. Bakıyorum 24 içinde 35 yok. 245'te 35. 7 kere verelim. 7 kere 5 35, elde var 3. 3 kere 7 21. 3 de elden vardı 24. Demek ki benim burada gördüğüm değil mi? İkinci çarpandaki verilen kısmım neymiş benim? 7'ymiş. Kareli olan yer. Geldim ikinci çarpanla ikinci çarpıma. 105 çarpı bulunmuş çarpımda 105'i ben neye böleceğim? 35. Birinci çarpana böleceğim. Buradan yapacağım. 105'i 35'e böldüğüm zaman 3 kere 3 kere 5 15, elde var 1. 3 kere 3 9 10. Çıkardığım zaman benim buradaki de neyim olacak? Yıldızım olacak. O zaman demek ki şöyle yapalım. Daha büyük bir değerle çarparak ben 35'i birinci çarpanım vardı. Yıldızı ne buldum? Değil mi? 3. Kareyi ne buldum? 7. Şimdi çarpayım. 5 kere 7 35, elde var 3. 3 kere 7 21. 3 topladım 24. 3 kere 5 15, elde var 1. 3 kere 3 9 ve 10.
5, 9, 2 ve 1. Gördüğünüz üzere çocuklar, eğer biz çarpımları çarpana böldüğümüz zaman burası benim birinci çarpanım, burası benim ikinci çarpanım. Birinci çarpanın değeri birinci çarpımı verecek. İkinci çarpanın değeri de bana neyi verecek? İkinci çarpımı verecek. Şimdi peki şöyle bir örnekle karşılaşırsak ne yapacağız? Bize çarpanlarının bir tanesi verilmemiş. Bir çarpanda bir çarpım verilmiş. Şimdi böyle bir soruda ne yapacaktım ben? Şöyle göstereyim size. Şu değeri bununla çarpıyorum, bununla çarpıyorum ve bununla çarpıyorum. Ve ben birinci, değil mi, çarpımımı elde ediyorum. O zaman ben şu değeri bulduğum zaman çarpımı böldüğümde bana üstteki birinci çarpanımı verecek. 594'ü 2'ye bölüyorum. Şimdi 5'in üzerinde 2, 2 kere 5'ten 4 çıktı. 1, 19. 19'un içinde 2, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Kaç tane var? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kere var. 2 kere 9, 18. 4'ü aşağı indirdim. 14'ün içinde bakıyorum kaç tane var. Buraya yazmıştım. Ritmik şeklinde yazabilirsiniz çocuklar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 14'e kadar geldim. 7 tane var. 2 kere 7, 14. Buradan da buldum. Demek ki benim üstteki sayım kaçmış çocuklar? 297. O zaman şuraya yazarım. Şuraya da yazayım. Sonra ne yapacağım? Bana ikinci değil mi? Çarpımı da sormuş ve sonucu sormuş. Bakıyorum. 2 kere 7 14, elde var 1. 2 kere 9 18, elde var 1. 19 etti. 2 4 5. Şimdi burayı buldum. Geldim ben burayı çarpacağım. 3 kere 7 21, elde var 2. 3 kere 9 27. 2 de elde var 29. Yine var elde 2. 3 kere 2 6. Eldemi de toplarsam burası 4 10. 10'un 0'ı elde var 1. 14, 15 ve elde var 1 ile 9504'ü bulmuş olurum. Çocuklar, burada dikkat etmemiz gereken noktaları bir daha söylüyorum. Sınavda genellikle size ya buradaki çarpan verilmez ya buradaki verilmez. Burada bakmanız gereken en önemli şey şu: birinci çarpan birinci çarpımı verir. İkinci çarpanla da ikinci çarpım. Buradaki böleceksiniz. Eğer çarpma olduğu için ne yapıyorum ben burada değer bulmak için bölme yapıyorum. Burada da aynı şekilde eğer 3 şekli şurası verilmiş olsaydı ne yapacaktım? Ben burayı 3'e bölecektim. Burası da ilk çarpım verildiği için 594'ü böldüm. Bu tarz soruları çocuklar bol alıştırma yaparak da kendi ders kitaplarınızdan çözebilirsiniz. Ama sınava yönelik en kolay çıkabilecek soruları da bu şekildedir.